Sahibinden Emlak Ofisi nokta com'un değerli dostları, bugün size Marmaraereğlisi Yeniçiftlik Dereağzı mevkiinde Hazreti Ali Camii'nin hemen yanı başında bir dubleks, iki katlı, üç oda bir salon, yaz kış yaşamaya elverişli, bol ekstralı, genişçe salon, genişçe odaları olan bir villadan bahsedeceğim. Ee, gördüğünüz gibi Hazreti Ali Camii'mizde hemen yanı başımızda. Ee, bilen biliyordur, Hazreti Ali Camii'nin önünü otobüs durağı olduğunu, minibüs durağı olduğunu, Yeniçiftlik merkeze de çok yakın olduğumuzu. Şimdi gelelim her zamanki gibi villamızın dış cephe kısmındaki, bahçe kısmındaki detayları beraber görelim. Ön veranda karşısında kalan bahçemiz küçükçe bir yeşil alanı var. Ama arka tarafımız gayet ekmeye, biçmeye, zaman geçirmeye elverişli bir alan. Yeşil alan. Bakımını gerçekleştirdiğiniz zaman, peyzajını yaptığınız zaman çok kullanışlı bir bahçe alanımız var. Gördüğünüz gibi güneşi bol olduğu için de ekeceğiniz, biçeceğiniz sebzeleriniz her daim tutar. O konuda gönlünüz rahat olsun. E, villamızın kuyusu mevcut. Su kesintilerine karşı e, depomuz var, kuyumuz var. Herhangi bir şekilde su kesintisi yaşamayacağınız bir hayat sizi bekliyor buraya aldığınız zaman. Şimdi yavaş yavaş villanın içine doğru ilerleyelim sizlerle birlikte. Ee, burası verandamız. Verandamız kış bahçesine dönüştürülmüş pimapenlerle. Oturduğumuz yerden kendi bahçemizi ve dış alanı çok ferah bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Tertemiz bir veranda mevcut. Evet, evin can alıcı kısmı, salon kısmı. Salonumuz gördüğünüz gibi ferah, geniş bir salon. Salonumuzun açık mutfağı var ama açık mutfak salonun içinde değil. Kenarda duruyor, köşede duruyor. O yüzden salonun içindeymiş gibi gözükmüyor. Amerikan mutfak kültüründe bir yapı. Gayet temiz. Herhangi bir masrafı olmayan bir mutfağımız mevcut. Bakın tezgah büyüklüğü evin hanımları için fazla fazla yeterli, ideal bir tezgah. Ve aynı zamanda da eşiniz, çocuğunuz, aileniz salonda otururken onlardan ayrı kalmadan günün yemeklerini yapabilirsiniz. Şimdi ekstra bir olayımız, normalden çok daha geniş, ferah bir banyomuz var. Şimdi bunu özellikle söylüyorum. Yeni yapılarda banyolar merdiven altı kısımda kalır ve eğilirsiniz, kalkarsınız. Bakın burada koca bir cam ve iki metrenin üstünde iki elliye yakın bir tavan yüksekliği olan banyo ve lavabomuz mevcut. Şimdi tekrar salonumuzu göstereyim. Merdiven ambiyansı çok güzel. Merdivenler. Gelin şimdi üst kata beraber ilerleyelim. Gördüğünüz gibi ferah, geniş basamaklar. Ee, toplamda üç oda ve yan tarafta da istenildiği takdirde yukarı açılabilecek bir merdiven var. Göstereceğim şimdi size. Burası ebeveyn yatak odamız. Ebeveyn yatak odamızda çift kişilik bir yatak. Komodinleri yanında. Altı kapaklı bir dolap. Şöyle göstereyim size. Altı kapaklı bir dolap. Yol cephe olduğu için önü kapanmayacak ferahlıkta bir açı. Ve aynı zamanda da balkonumuz mevcut. Şimdi size balkonumuzu göstereyim. Kombinin bulunduğu alan ve önü kapanmayan açısı da bu şekilde. Şimdi tekrar Yatak odamızdan çıkalım. Diğer odalarımızı da sizlere göstereyim. Ev sahibimiz de şu anda kameraya çıktı, geçti. Evet, burada da evimizin en küçük odası. Tek kişilik bir yatak, bir kütüphane ee, ve gördüğünüz üç kişilik, üç kapaklı pardon, dolabımız mevcut. Bakın burası. Gelin şimdi üst kata beraber ilerleyelim.
İkiz bir kardeş.
Kardeşlerin yaşadığı, gördüğünüz gibi ferah, geniş basamaklar, Ee, e, şu an evde kış sezonuna hazırlık olduğu için bir toplanma durumu var.
Evin ortanca odası.
O yüzden biraz üst üste gözüküyor her şey ama buna rağmen odada herhangi bir eksiklik yaşamayacaksınızdır. Bakın burası da üst katımızın banyosu. Gördüğünüz gibi kocaman ferah bir banyo. Şimdi demin söylediğim size merdiveni göstereyim. İstenildiği takdirde iskan olduğu için bu yapının üçüncü katımız teras katı bu merdivenlerin üstüne konulabilecek şekilde hazırlanmış. Bu büyük avantaj ki bu sayede üçüncü kat eve artı bir değer katacaktır. Şimdi tekrar sizlere aşağı katı göstereceğim ve videomuzu tamamlayacağız. Bizi karşılayan bir mutfak. Merdivenlerden indiğimizde hemen karşı tarafımız banyo. Hemen karşı tarafımız banyo ve salonumuz. Ve salonumuz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir ev, villa. Değer katılabilecek bir villa. Ee, oynanabilecek bir villa. Yeterince oynanmış ama üstüne konulabilecek bir villa. Dediğim gibi alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Gelin şimdi üst kata beraber ilerleyelim. Gördüğünüz gibi ferah, geniş basamaklar. Ee, toplamda üç oda ve yan tarafta da istenildiği takdirde yukarı açılabilecek bir merdiven var. Göstereceğim şimdi size. Burası ebeveyn yatak odamız. Ebeveyn yatak odamızda çift kişilik bir yatak. Komodinleri yanında. Altı kapaklı bir dolap. Şöyle göstereyim size. Altı kapaklı bir dolap.
Yol cephe olduğu için önü kapanmayacak ferahlıkta bir açı ve aynı zamanda da balkonumuz mevcut. Şimdi size balkonumuzu göstereyim. Kombinin bulunduğu alan ve önü kapanmayan açısı da bu şekilde. Şimdi tekrar yatak odamızdan çıkalım. Diğer odalarımızı da sizlere göstereyim. Ev sahibimiz de şu anda kameraya çıktı, geçti. Evet, burada da evimizin en küçük odası. Tek kişilik bir yatak, bir kütüphane ee, ve gördüğünüz üç kişilik, üç kapaklı pardon, dolabımız mevcut. Bakın burası. Gelin şimdi üst kata beraber ilerleyelim.
İkiz bir kardeş.
Kardeşlerin yaşadığı, gördüğünüz gibi ferah, geniş basamaklar, Ee, e, şu an evde kış sezonuna hazırlık olduğu için bir toplanma durumu var.
Evin ortanca odası.
O yüzden biraz üst üste gözüküyor her şey ama buna rağmen odada herhangi bir eksiklik yaşamayacaksınızdır. Bakın burası da üst katımızın banyosu. Gördüğünüz gibi kocaman ferah bir banyo. Şimdi demin söylediğim size merdiveni göstereyim. İstenildiği takdirde iskan olduğu için bu yapının üçüncü katımız teras katı bu merdivenlerin üstüne konulabilecek şekilde hazırlanmış. Bu büyük avantaj ki bu sayede üçüncü kat eve artı bir değer katacaktır. Şimdi tekrar sizlere aşağı katı göstereceğim ve videomuzu tamamlayacağız. Bizi karşılayan bir mutfak. Merdivenlerden indiğimizde hemen karşı tarafımız banyo. Hemen karşı tarafımız banyo ve salonumuz. Ve salonumuz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir ev, villa. Değer katılabilecek bir villa. Ee, oynanabilecek bir villa. Yeterince oynanmış ama üstüne konulabilecek bir villa. Dediğim gibi alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.